Bizim bayram vaazlarında çokça dinlediğimiz Hazreti Peygamber'in hayatından bir sahne vardır. Hani Resul-i Ekrem Aleyhisselam bir bayram günü camiden çıkmış, mescitten, musalladan çıkmış. Bütün çocuklar sevinç içerisinde oynarken köşede gözyaşı içerisinde üzüntülü haliyle bir çocuğa şahit olur. Hani yanına gider, bütün arkadaşların oynuyor sevinç içerisinde, sen niçin böyle üzgün ve mahzunsun diye sorar ya. O çocuğun adı kaynaklarımızda Bişr bin Makrabe el-Filistini olarak geçer. Hatta o kadar ki ismi de hasfedilerek çocuğun adı Filistin olmuştur. Sahabeden birisinin adı Filistin'dir. Ve Resul-i Ekrem Aleyhisselam çocuğa der ki niçin mahzunsun der Bişr bin Makrabe el-Filistini'ye. O da der ki babam Hazreti Peygamberle birlikte bir savaşta şehit oldu. Annem başkasıyla evlendi, beni terk etti. Bu çocukların hepsinin annesi babası var. Benim ne annem var, ne babam var, ne bayramlığım var, ne kıyafetim var. Onun için mahzunum der. Allah Resulü de ona istemez misin Muhammed baban olsun sallallahu aleyhi ve sellem? İstemez misin Hazreti Ayşe annen olsun? İstemez misin Hasan Hüseyin kardeşlerin olsun der. Çocuk anlar, istemez miyim der ve Resul-i Ekrem'le beraber evine gider, güzel elbiseler giydirilir, karnı doyulur ve sonra sevinç içerisinde çocukların arasına katılır. İşte bugün de böyle bir çocuk var. O çocuğun adı Gazze. O çocuğun adı Gazze. Ve bu çocuğun babaları öldü. Babası Hazreti Ömer'di, öldü. Babası Salahaddin Eyyubi'ydi, öldü. Babası Sultan Selim'di, öldü. Babası Sultan Abdülhamit'ti, öldü. Babası Osmanlı'ydı, öldü. Anneleri onları yetim bıraktı, anneleri de başkalarıyla evlendi.
Başkalarıyla evlenmekle iktifa etmedi. Aynı zamanda bütün Filistinlileri ve bütün Gazze'lileri yetim bıraktı. Ama inşallah, inşallah mutlak şerrin ve mutlak kötülüğün asla yeryüzünde abat olamayacağı sünnetullah olarak belirlenmiştir ve o sünnetullah gereği Cenab-ı Hak aslında kendisine inanmayan, bana soruyorlar, bu Batı dünyasında, üniversitelerde Müslüman olmayan insanların hepsinin, hatta bazen Müslümanlardan daha fazla gösterdiği tepkiye ne diyorsun diyorlar. Bu çok tabiidir diyorum. Çünkü benim Rabbim mümin kafir demeden her müminin, her insanın yarattığı her insanın kalbine iki tane asker yerleştirdi. Biri fıtrat, biri vicdan. Akıl ve kalp iman etmese bile bu mutlak kötülük ve mutlak şer o insanlardaki iki büyük bekçiyi, iki büyük jandarmayı, iki büyük uyarıcıyı, fıtratı ve vicdanı harekete geçirerek inşallah bu zulmü ortadan kaldıracaktır. Ve öyle kendi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kendi kurdukları mahkemelerle yargıladıkları bir katili istedikleri kadar istedikleri mecliste alkışlasınlar, mutlak kötülük yok olacaktır. Ve kul ca'el hakku ve zeheqel batil innel batile kâne zehuka. Hak geldiğinde batıl zail olur ve batıl zail olmaya mahkumdur.